Evet, bu cumartesi devam ediyor. Yine her cumartesi olduğu gibi son dakikalarımızda mimariye yer veriyoruz ve İbrahim'le şimdi yine mimari hakkında konuşacağız. Ama bu sefer daha gençlerimize yönelik olacak sohbetimiz.
Aynen, çünkü e, sınavlar açıklandı. Artık tercih dönemine geçiliyor. Bununla alakalı çok soru geldi bize biliyorsun. Bunlarla alakalı konuşacağız. İnsanların merak ettiklerini, genç kardeşlerimizin merak ettiklerini soracağız.
Evet.
Bize genelde gelen sorular özellikle mimariyle alakalı, tabii meslek, meslekten dolayı.
Hı.
Mimarlık seçersem nasıl olur? İşte e, mimarlar ne yapar? Okuma süreci nasıldır? Yani tamamıyla bir eğitim süreciyle alakalı insanların aklında çok soru işareti kalmış çünkü. Bununla alakalı bayağı soru aldık WhatsApp'tan ve e, sosyal medyadan. Şöyle izah edebiliriz. Şimdi mimari ve iç mimari ayrılıyor. Bir kere bunun ayrımını yapmak lazım. Farklı alanlardan zaten tabii eğitimciler daha iyi bilgi verebilir bu konu, konularla alakalı. Farklı puan türlerinden alsalar da biri yetenekle alıyor, biri de puan sisteminde belli bir şeyden sonra. Ama sonuç olarak eğer mimarlığa veya iç mimari bir adım atıyorsanız bir kere e, severek yapmak zorundasınız. Çünkü çok müstesna ve kutsal bir meslek. Kendi mesleğim diye söylemiyorum ama ben de e, bunlarla tercih etmiştim. Çünkü yaptığınız eseri karşınızda görebileceğiniz nadir mesleklerden biridir. Bir şey satıyorsunuzdur, verirsiniz ve gider. Mimari öyle bir şey değildir. Bir yapı yaparsınız, bir kale inşa edersiniz, bir köprü inşa edersiniz veya minicik bir yer tasarlama fikri insana her zaman doyumsuzluk ve keyif, huzur verir. Böyle bir e, olanağı başka bir meslekte bulamazlar.
Sen sanırım mesleğini çok seviyorsun. O yüzden bu düşünceler.
Severek, yani aşkla çalışan yorulmaz derler ya. Biz de aşkla çalışıyoruz ve yorulmuyoruz. Çünkü e, gerek emek anlamında gerek de kazanç anlamında zaten tatmin edici bir sektör. Çünkü mimari. Çünkü belli bir e, kalıba ve şeye dayanıyor.
Hı.
Çünkü mimar mimarsanız eğer zaten zorunlu olarak bir yapılı yapılıyorsa size çalışmak zorundalar. E bu ciddi bir emek olduğu için emeğin kısmi olarak tabii ülkenin durumuyla alakalı, çalıştığınız yerlerle alakalı e, karşılığını alabiliyorsunuz. Ama maalesef birçok sektörde bu olmuyor. Çünkü bir meslek mimarlık. Başka bölümleri tercih ettiğiniz zaman genel anlamda bitirirsiniz. Çok kaliteli bölümler tabii ki var. Hepsi çok değerli. Ama ne olduğunuz belli değildir. Ondan sonraki kendinizi geliştirmeniz ve eğitim süreciniz sizin ne olacağınızı belirler. Nereye geleceğinizi belirler.
Bazı bölümler için evet.
Tıp okuyorsanız, sizin e, hukuk okuyorsanız, avukat olmak istiyorsanız veya savcı, hakim, konular bellidir. Mimarlık da böyle.
Evet. Peki şimdi mimarlık yazan ve kazanan öğrencilerimize ya da şu an e, hali hazırda üniversiteye devam eden öğrencilerimize ne gibi tavsiyelerde bulunursun? Okul hayatında daha çok neye önem versinler dersler dışında?
Ya şöyle söyleyeyim, bir bölüm sonuncusu olarak ben konuşabilirim mesela. Okul başarısı tabii ki çok değerlidir ama arkadaşlarım beni yanlış anlamasın. Önemli olan gerçekten sevmek ve başarılı tasarımlar yapmak. Çünkü sadece tasarım görmüyorsunuz. Birçok ders alıyorsunuz, işte gerçekten zor bir bölüm. Okuması biraz e, zaman isteyen ki o yüzden benim yedi yılımı <laughs> aldı ama hiç sorun değil. Severek bitirdim.
Sen sindire sindire okumuşsun.
Ben tasarıma yoğunlaştım ve network'e yoğunlaştım. Çünkü bizim işimiz network ve tasarım.
Hmm.
Güzel tasarımlar, bol bol gezme, kaliteli mekanları, kaliteli yerlere imkanımızın dahilinde yapınca zaten bu meslekte başarılı olmama ihtimalimiz yok. Çünkü hepimiz göz hırsızıyız. Her gördüğümüzü bir yerden çalarız ve bir şeye monte ederiz. Giyimimizde, kuşamımızda bile bu ister istemez yansıyor.
Evet.
Bunun gibi.
Bunlara dikkat etsinler. Yani network dediğin
Kesinlikle. Network'e, yani insan ilişkilerine e, sadece okul değildir hayat. Dışarıya çıktığınız zaman bir ticari hayat vardır. Ticari hayata başladığınız zaman da insan ilişkileri e, sizin, çünkü bütün işimiz bizim insanlarla. Siz geliyorsunuz ve ben benim sizi ikna etmem gerekiyor. En başta kendi hayalimi size satmam gerekiyor.
beğendirmen gerekiyor. Tabii.
Sizin hayalinizmiş gibi. Çünkü siz geldiniz mesela, ihtiyaçlarınızı ifade edemiyorsunuz veya ifade ettiniz ama benim de eklemem gereken yerler var.
Hmm.
Yoksa siz bir makineye tarif ederseniz tak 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 yapar zaten. Mimar bu demek değildir. Mimar sizi size anlatmaya çalışan, tabii ki.
Sen ışık tutacaksın yani. Mimarlık biraz da ışık tutmak diyelim mi?
Aynen öyle. Kesinlikle.
Tamam. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
Biz teşekkür ediyoruz.
Ağzına sağlık. Bu haftaki programımızın sonuna geldik. Önümüzdeki hafta cumartesi günü saatler on ikiyi gösterdiğinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.